Benim babam oturup benimle birlikte hiçbir zaman oynamadı ama her zaman için Allah razı olsun ondan destek oldu. Sadece çok abarttığım noktalarda gelip bana son zamanlarda şunu, daha gençken de bırak lan o bilgisayarı artık şeklinde müdahalelerde bulundu. Niye? Şimdi şimdi bunu anlıyorum. Onun cebinde kalan zaman jetonu benden daha az. Eğer yani normal hayat akışını düşünürsek. Aynı şey sizin aileleriniz için de geçerli ve zamanın değerini benden o zamanki halimden çok daha iyi biliyor. Siz yaşlandıkça fark edeceksiniz aslında. Ve geriye dönüp keşke şu zamanlarda şunu yapsaydım, bu zamanlarda bunu yapsaydım demeye başladığınızı fark edeceksiniz. Bu yüzden çok geç olmadan şu genç yaşınızda zaman farkındalığını edinmeniz lazım. Parayı harcarken neye harcadığınızı daha çok kontrol ediyorsunuzdur. Ya bugün bu ay internete 40 lira verdim, işte cep telefonu kontürüne 20 lira verdim. Okulda yemeğe şunu, yola bunu falan filan derken hesaplıyorsunuz ama bunu zaman için hiçbirimiz yapmıyoruz. Halbuki bir şekilde dediğim gibi o para kazanılıyor, geri geliyor. Bir şekilde sağlık bile geri kazanılıyor. Geri kazanılamayan tek değer zaman. En çok zamanı nereye harcadığımıza dikkat etmemiz lazım. Bunun için de zamanı harcarken farkında olmamız lazım. Bu bir. Bundan bahsettim, bunu geçiyorum. İki, önümüzdeki işlere, yapmamız gereken şeylere, bu hani iş güç sahibi olanlar bilir. Her şekilde işlerini planlarsın işte task listeleri vardır, e-mailleri takip edersin, başka o sırada kapıdan biri gelir, telefon çalar, bir sürü şey birikir önünde. Hangisini yapacağını şaşırırsın. Aynı şey sizin için de geçerli işte. İyi olduğunuz bir sınav vardır 3 hafta sonra, 2 gün sonra kötü olduğunuz bir sınav vardır. İyi olduğunuz sınava çalışmayı tercih edersiniz. Ama böyle yapmayın. Şu 3 kural çok çok önemli. Yapılacak iş önemli mi? Acil mi? Süreklilik arz ediyor mu? Süreklilik arz ediyor mu? Diğer ikisinden daha önemli. Neden? Diyelim hepiniz telefon faturası veya elektrik faturası ödüyorsunuzdur veya ödeyeceksinizdir. Elektrik faturasını eğer 2 hafta sonra ödemeniz gerekiyorsa bu önemlidir. Ödemezseniz elektrik kesilir. Ama bugün ödemeniz gerekiyorsa bu acil ve önemlidir. Hemen yapmanız gerekir. Peki sürekliliği bu kurala nasıl ekleriz? Gidip mesela telefon faturasını aldınız, gittiniz, fatura ödeme noktasına ödediniz. Bu sizin yarım saatinizi aldı.
Süreklilik arz ediyorsa bir şey, sürekli olarak yapıyorsanız hayatınızda bir şeyi, bunu nasıl otomatize ederim? Benim dışımda da bu önemli ve süreklilik arz eden şeyi yapabilir mi? Düşünmeniz lazım. Faturaları ödemek için en kolay yöntem internetten otomatik fatura ödeme talimatı vermektir. Ama bunun için bankaya gidersiniz. İnternet bankacılığı şifresi alırsınız. Bütün faturaları tek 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 bağlamanız gerekir ve hani ben kendi babama da, kendi aileme de bunu anlatamıyorum. Aman gideceğim şimdi 2 saat bankada uğraşacağım, sonra geleceğim. Ondan sonra faturayı bulamayacaklar, edemeyecekler. 2 saat harcayacağım ben. Onun yerine alıyorum faturayı, yarım saatte gidiyorum ödüyorum diyor. Ama düşünün, faturaları alıp gidip fatura noktasına ödemek eğer ki yarım saatinizi alıyorsa, sizin bugün otomatik ödeme talimatı vermek için bankadaki yapacağınız şey 2 saat sürüyorsa 4 ay içinde ve daha sonra da bir zaman harcamayacaksınız. Bankadan otomatik kesilecek çünkü fatura meblağı. Yarım saate 2 saat. 4 ay sonra zaten o bankaya harcadığınız 2 saati geri kazanmış olacaksınız. Ondan sonra ömrünüz boyunca veya o evden taşınıncaya kadar her ay yarım saat hayatınıza eklenmeye başlayacak. Yılda 6 saat. 10 yılda 60 saat. 2,5 gün eder bu. 60 saat az buz bir zaman değil. 2 kere Fallout 4 bitiriliyor o zamanda. Yani bu sadece ufak bir örnek. Yani faturalar üstünden yaptığım bir örnek. Hayatınızda otomatize edebileceğiniz ve harcadığınız zamanı azaltabileceğiniz, süreklilik arz eden şeylere bakın. Bir, hayatınızda önem arz etmeyen şeylere harcadığınız zamanı azaltın. İki, önünüze acil diye sürülen, bu mutlaka yapılmalı, çok acil denilen şeyler gerçekten acil mi değil mi onun ayrımını yapmanız lazım. O tabii sizin işinizle, okulunuzla, hayatınızla ilgili sizin tespit etmeniz gereken bir şey. Ne acil ne değil. Bu önemli bir şey. Yaptığınız bir şey sizi mutsuz ediyorsa bırakın. Yani yine ben yakın çevremden bir örnek vereceğim. Oturduğu yerden, yaşadığı hayattan memnun olmayıp da şikayet eden birisi var etrafında ve sürekli verdiğim öneri taşın oradan, hayatını değiştir. Ama sadece tek yaptığı şikayet, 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 şikayet. 2 yıl sonra oradan taşındı ve o şikayetler bitti. 2 yıl boyunca büyük ihtimalle o gittiği yerdeki mutsuzluğu hem onu psikolojik olarak çok kötü etkiledi, hem de çok büyük miktarda zamanını çaldı. Çünkü çok uzakta oturuyordu. Eğer ki bir şey sizi mutsuz ediyorsa bu gelecekte, yakın veya orta uzaklıkta gelecekte beni mutlu edecektir beklentisiyle devam etmeyin. Bakın bu hani daha kişisel şeylere de gidiyor. Bir hani ilişkiden de bahsediyorum. Bir şey sizi sürekli mutsuz ediyorsa kesin ipini gitsin.
Bir şeyden keyif almıyorsanız bırakın. Bu hani oyuncu adamın belki en çok işine yarayacak şey. Artık alışkanlıktan bir oyunu oynuyorsanız, keyif almıyorsanız o oyundan, size bir şey katmıyorsa, oyundaki arkadaşlıkları falan saymıyorum. Oyunda kurduğunuz arkadaşlıklar çok önemli. Daha sonra gerçek hayatta arkadaşlıklara da dönüşüyor bu. Ama siz onu tespit edebilirsiniz. Artık ben bu oyundan keyif almıyorum. Sadece ve sadece alışkanlıktan bunu oynuyorum dediğiniz noktada onu bırakın. Emin olun, ona harcadığınız zaman sizin için çok değerli olacak.